Mandalar çayırlıkta hareket halindeyken otlar arasındaki omurgasız hayvanların kaçışmalarına ve açığa çıkmalarına neden olmakta. Açığa çıkan omurgasız avcılara yem olmakta. Mandaların bağırsakları aynı zamanda selüloz sindirici bakterilere ev sahipliği yapmaktadır. Bu bakteriler ise selülozun sindirilmesi için selüloz enzimi sentezlemekte. Buna göre mandalarla omurgasız hayvanlar, selüloz sindirici bakteriler arasındaki simbiyotik ilişki nedir? Şimdi manda bu omurgasız hayvanın açığa çıkıp başka bir canlı tarafından tüketilmesine sebep olurken etkileniyor mu? Hayır. Ama o canlı olumsuz etkileniyor. Dolayısıyla burada bir amensalizm var. Manda ile selüloz sindirici bakteri arasında nasıl bir ilişki var? Bakteri ortam, manda da besin elde etmiş oluyor. Yani mutualizm, cevabımız A seçeneği. X ve Y komünitelerini oluşturan canlı türleri ve yoğunlukları aşağıdaki şemada sembolize edilmiş. X komünitesi, Y komünitesi. Hangi öğrencilerin yapmış olduğu yorumlar doğrudur? X komünitesini oluşturan tür çeşidi sayısı Y'den fazladır. Baktığımız zaman yuvarlak, üçgen, yıldız. Şuraya baktığımızda yuvarlak, üçgen, kare, kalp. Bu ifade hatalı. Y komünitesinin baskın türü kalp sembolüyle gösterilen canlı türüdür. Şimdi sayıca bakacağız değil mi? 2, 4, 6, 8, 9, 10, 11. Evet hocam, yani bu bir oranı ifade ediyor çünkü bize. X ve Y komüniteleri birbirinden keskin sınırlarla ayrılmamıştır. Sonuçta bakın bir kesişim bölgesi var. Dolayısıyla Melis ve Aslan doğru yorum yapmış. Liken birliğini oluşturan X ve Y canlılar arasındaki ilişki gösterilmiş. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? X canlısı heterotrof, Y canlısı ototrof beslenir. Şimdi Y canlısına bakıyorsunuz. Ortama glikoz vermiş. Su ve karbondioksit kullanarak. Demek ki burada bir ototrofluk var. X canlısı ise bunu besin olarak tüketmiş. Bu ifade doğru. X canlısı protista aleminde, Y canlısı mantarlar aleminde yer alır. Şimdi mantarlar içerisinde ototrof bir tür var mı? Yok. O zaman bu ifade hatalı. Şimdi bu canlılar tabii ki alg ve mantarlar biliyor olabilirsiniz tabii ki. Ama burada hani görevlerini de çok iyi bilmek lazım. Hele ki mantarlarda ototrof tür olmadığını, en azından şu ana kadar keşfettiğimiz türler içerisinde ototrof tür olmadığını kesinlikle bileceğiz. X ve Y canlılar arasındaki ilişki zorunlu mutualizme örnek verilebilir. Karşılıklı fayda ilişkisidir. Cevabımız 1 ve 3 olur. Komünitelerde görülen X, Y, Z simbiyotik ilişkileriyle ilgili tablo oluşturulmuş. Buna göre X, Y, Z simbiyotik ilişkileri hangisine doğru verilmiştir? Her iki türün fayda sağladığı mutualizmdi. Bir tür fayda sağlarken diğeri bundan etkilenmiyorsa buna komensalizm demiştik. Bir tür herhangi bir şekilde etkilenmiyor, diğeri zarar görüyorsa bu da amensalizmdir hocam. Cevabımız D seçeneği olur.
Arılar çiçeklerin polenleriyle besin ihtiyacını karşılarken vücutlarına yapışan polenleri taşıyarak bitkilerin tozlaşmasına yardımcı olurlar. Yani burada karşılıklı fayda var. Dolayısıyla karşılıklı fayda nedir? Elbette ki mutualizmdir. Komensalizm 0 artı, rekabette her iki taraf zarar görüyordu. Amensalizm 0 eksi, parazitlik artı eksi, bunları unutmamamız gerekiyor. Tam parazit bitkilerde numaralandırılan grafiklerdeki metabolik olaylardan hangileri meydana gelebilir? Tam parazit bitkiler, cin saçı, canavar otu gibi bitkiler, fotosentez yok, kök gelişmemiş. Dolayısıyla karbondioksit azaltıp besin üretemezler. Yani fotosentez yapmıyor çünkü. Glikozu nişastaya çevirebilirler. Neden? Çünkü bunlar bitkidir. Depo polisakkariti nişastadır. Dolayısıyla bitki oldukları için yapıya da selüloz katabilirler. Bakın selüloz sentezi yaparken glikozu kullanabilirler. Tabii ki fosforilasyon yapabilir. Canlı bu. ADP'yi ATP'ye dönüştürebilir. Hangilerini meydana getirdi? 2, 3 ve 4. Komünite ile ilgili bilgi edinen bir öğrenci ifadelerden hangisinin yanlış olduğunu söyler. Belirli sınırlar içerisinde birbiriyle etkileşime girecek kadar yakın yaşayan farklı türlerin oluşturduğu topluluk. Doğru. Karasal komünitelerde tür çeşitliliğinin dağılımını sadece enlem belirler. Hayır. Bitki örtüsü, su miktarı, toprağın yapısı, bir sürü faktör var. Komünitelerde baskın türün zaman içerisindeki değişimine süksesyon denir. Doğru. Baskın olan bir türün yerine başka bir tür gelir. Mesela yangın gibi, doğal afet vesaire gibi sebeplerden dolayı. İnsanın sindirim kanalında yaşayan yararlı ve zararlı bakteri türlerinin oluşturduğu topluluk komüniteye örnek verilebilir. Sonuçta farklı türlerin oluşturduğu gruplar. Sucul komünitelerin sıcaklığının değişimi komüniteye istilacı türlerin yerleşmesine neden olabilir. Dışarıdan gelen bir tür var olan türlerin yok olmasına neden olabilir. Cevabımız B seçeneği olur. Paramecium aurelia ve Paramecium caudatum ile yapılan deneyler verilmiş. Bakın farklı ortamlarda bu canlılar tutulduğunda ikisinde de sayıca artış görülüyor. Ancak her gün belirli bir miktar besin verilerek beraber yaşadıkları bir ortama bırakıldıklarında Caudatum burada bakın ne oluyor? Sayıca ciddi azalıyor. Aurelia sayısını belli bir seviyeye kadar çıkartabiliyor ama lütfen dikkat edin, o eski seviyelere kadar da çıkartamıyor. Neden? Çünkü burada bir rekabet var. Bakın her iki canlının da ortamda olumsuz etkilendiği bir durum söz konusu. Aynı kaynağı kullanan farklı türler arasında daima kaynak paylaşımı görülür. İşte daima kaynak paylaşımı görülür ifadesi burada hatalı oluyor. Neden? Bakın kaynak paylaşılmamış ki Caudatum neredeyse yok olma tehlikesi altında. Rekabette elenme olmuş yani burada. Aynı kaynaktan yararlanan türlerden birinin üstünlüğü diğerinin yok olmasına neden olabilir. Cevabımız ne oldu bakın? 1 ve 3. Yani rekabette elenme de olabilir, kaynak paylaşımı da olabilir. Bu soru ona vurgu yapıyor.